Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Harflerin yazılışlarını veriyorduk. Bundan önce on bir harf, daha sonra arkadaşlar ne yaptık? Burada gördüğünüz gibi sekiz harf verdik. Şimdi de en son dokuz harfi vereceğim. Yazılışlar kısmını bitirmiş olacağım inşallah. Birinci harfimiz arkadaşlar. Burada birinci harfimiz, vereceğimiz birinci harfimiz ne arkadaşlar? F burada. F harfi. İkinci harfimiz Kaf harfi. Burada bakıyoruz. Bunlar birbiriyle ikisi aynı. Lam harfi ve Kef harfi arkadaşlar burada vereceğimiz harfler. F harfini yine bakıyoruz. Burada önemli olan yine ne diyoruz? Burada bakıyoruz sağdan yazıldığını bilmek, el yazısıyla yazıldığını bilmek Arapçanın. Burada başını alıyoruz arkadaşlar. Baş kafa kısmını alıyoruz. Bakın başta yazılırken böyle arkadaşlar F. Başta yazılırken kafta bu şekilde arkadaşlar. Ortada yazılırken bu böyle arkadaşlar. Bakın yine bu şekil. Ortada yazılırken kafta bu şekil. Aynen diyordum içi karalanıyor diyecek diyorum arkadaşlar, diyordum burada hatırlıyorsanız. Bu F ile karışmaması için ayında biz ne yapıyoruz? Ayın ve kayında şu şekil bir şey yapıyoruz. Köşeli yapıyoruz veya içini karalıyoruz. Onu unutmuyoruz. Burada yine devam ediyorum. Kaf ve kef. Bakın kaf neydi? Şurada yine bakalım. F bu şekil. Şöyle bu şekil. Sonda da bu şekilde bu. Geliyoruz. Kaf. Kaf. Sonda da bu şekil kaf. Şimdi lam burada şey yapan lam bakın başta bu şekilde zaten. Ortada bakın bu şekilde. Sonda da kendi geldiği şekilde. Bunun kef kısmı var. Kef de e, tek farkı bakın şu şekil e, fark şey yapın. Böyle çiziyorum yine. Kef şu şekil yazılıyor. Kef harfi. Yine burada geliyoruz. Kef böyle yazılıyor. Yine sonda kef böyle yazılıyor. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Mantığını çözüyoruz. Şununla şunun farkı olsun diye buraya bir tane şu tepesine böyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve kef oluyor. Şimdi diğer harflerle devam ediyorum. Diğer harfimiz burada ne? Mim harfi. Sayın öğrenciler, dostlar, Arapça sevdalıları. Şimdi bakıyoruz.
Diğer harfimiz neydi? Mim'di. Mim şöyle bir harfti. Mim. Ne yapıyoruz? Birinci şey böyle yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekil şeyini kapatıyoruz. Şu kafa tarafını. Ortada bu şekilde, sonda şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şu şeyi, yani şu kafa kısmındaki boşluğu böyle kapatmış oluyorsunuz. Diğer harfimiz Nun harfi. Nun nasıl bir harfti? Şu şekil. Nun'du bu. Şimdi B'de, T'de, S'de hatırlayacağınız gibi ne yapıyorduk? Şu kafa kısmını alıyorduk. Bakın. Nun oluyordu. Eğer bu ne yapıyorduk bunu? Altta olsaydı B olurdu. İki nokta olsaydı üstte T olurdu. Üç nokta olsaydı bu şunu şey yapalım. Üç nokta olsaydı S olurdu. Bunlara dikkat ediyoruz. Yani altta e, bir nokta B, üstte bir nokta Nun, iki nokta olursa T, üç nokta olursa peltek S oluyordu arkadaşlar. İleride göreceğiz. Bu altta iki nokta olursa, yani bu altta iki nokta koyarsanız da şu da Y oluyor. Bunu da dikkat edelim, unutmayalım. Şimdi burada devam edelim. Şimdi Nun'u da Nun'u vereceğiz arkadaşlar burada. Nun verdiğim zaman başta bu şekil, ortada aynı tek nokta Nun, sonda da zaten kendisi. Şimdi diğer harfimiz ise burada devam ediyorum. Vav harfi, vav harfi kendisinden sonrasında birleşmeyen bir harf bu da. Aynı dal, e, zel, ra ve z'de olduğu gibi bu da bu vav harfi de kendisinden sonrakine birleşmez. Şimdi geldik. Baştaki hali bu. Ortadaki hali bu. Yani baştaki hali şu, yanlış yazdım. Şunu silelim. Baştaki halinde çünkü kuyruk olmaması lazım. Kendi başına bu, bu vav. Ortadaki hali bu. Sondaki hali de bu. Yani kendisinin ne geliyor? Aynısı geliyor arkadaşlar. Vav harfi, vav harfi, vav harfi. Yine geldik. Diğer bir harfimiz e, kelebek H dediğimiz H harfimiz burada. H harfimiz. Burada geldiğimiz zaman H başta zaten kendisi bu şekilde geliyor. Ortada geldiğimiz zaman iki kuyruk oluyor. Sonda geldiğimiz zaman şu kuyruğu atıyorsunuz. Sanki şöyle oluyor arkadaşlar. İçindeki çizgiyi de atıyorsunuz. H bu şekil sonda da yazılıyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Burada bu şekil bir fark var.
Yine en son harfimiz burada geldiğimiz zaman, şimdi buradan devam edelim. Şu rengi bir değiştirerek kırmızı yapalım. Şimdi diğer harfimiz, son harfimiz Y. Hani bir harf daha var, bazıları harf olarak kabul etmiyor lam alifi. Bazıları da kabul ediyor. Onun için diyorum son harfimiz. Y'nin sadece biz şurayla ilgileniyoruz arkadaşlar. Ve buradaki şeyini iki noktasını alıyoruz. Bu başta oluyor. İki noktasını aldık. Bu ortada oluyor. Burada ne yapıyoruz? Yani şeyde bu son kısmında kendisi zaten kendisi geliyor. Onun için son kısmında da bir sorun yok. Y bu şekil oluyor. Başta iki nokta altta, ortada iki nokta altta, yine sonda kendisi geliyor. İki noktasını unutmuyorsunuz. İki noktadan da Y olduğunu ayırıyorsunuz. Yani üstte bakın başı tek üstte bir nokta. Şimdi iki nokta, üç nokta bu şekil geliyorsunuz. Şeyde şu şekil bunların yazılışı. Yani bunlar birbirine benzeyen. Bu hangisi? Nun var. Burada B var. T var. S var. En sonunda Y var arkadaşlar. Burada yani üstte olursa T oluyor. S oluyor. Bakın üstte bunlar. Altta burada tek nokta olursa bir nokta ise B oluyor. Altta iki nokta ise da Y oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben bunları okunuşlarda, harekelerde size inşallah tekrar hatırlatmaya çalışacağım. Allah hepinize kolaylık versin. Yazılışlar bu şekilde bitti. Allah kolaylık versin. Burada Arapça ve Kur'an-ı Kerim öğrenmeyi Rabbim nasip